Yapım işini odamızın sunduğu şartları kabul eden Müşterek Yapı firmamıza gönülden şahsım Düzce Ticaret Odası adına çok teşekkür ediyorum. Mevcut binamız dönemin şartlarına göre inşa edilmiş, uzunca zamandır odamıza ve üyelerimize hizmet etmektedir. Günümüz şartlarında fazla, fazlaca şehir içinde kalması, personel ve birim sayımızın artması gibi sebeplerden dolayı içinde bulunduğumuz binamız ihtiyaçlarımızı karşılayamaz hale gelmiştir. Uzun zaman önce alınan arazimiz üzerine bina yapılması üç dönemdir gündemde yer almış, binanın ihalesini yapma konusu bize nasip olmuştur. Bu arada e, yeri almak için büyük mücadele eden eski dönem meclis üyelerimize, meclis başkanlarımıza ve e, ticaret odası başkanlarımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Yeni hizmet binası yapılması amacıyla dönemimizin hemen başında bir inşaat komisyonu kurduk. Başkan yardımcımız İbrahim Canpolat öncülüğündeki komisyonumuz hemen çalışmalara başladı. Gelinen aşamada gerek kurumsal, gerekse kamusal prosedürlerin çözülmesi, gerekse imari projelerde yapılan revizyonlar sonucunda çok şükür ki yerimiz ihale aşamasına kadar getirildi. Bu aşamada inşaat komisyonumuza kamu ihalelerinde uzmanlaşmış olan arkadaşımız Osman Yel'i dahil ettik. İhale kısmını da tamamen hazır hale getirdikten sonra ihalemizi gerçekleştirdik. İhale şartlarını yerine getirerek Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni hizmet binası yapım işini üyelerimizden Müşterek Yapı firması almış oldu. Kendilerine bu önemli hizmeti üstlendikleri için teşekkür ediyoruz. İmzalayacağımız sözleşmenin odamıza, ilimize, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tekrar Müşterek Yapı firmasına tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi çok açık bir ihale yaptık. Bu ihaleye de müşterek firmamız tek başına katıldı ve e, sağ olsunlar, bunun altını çizerek burada bütün arkadaşlarım vardı. Yüzde kırk beş, pardon kırk yedi gibi bir oran verdiler kendileri. Fakat e, bu oranın üstünde bizim e, ya para ödememiz ya da kırk yediyi kabul etmemiz e, gerekiyordu. Ama kendileri bizleri kırmadılar.
E, kendilerinin de bahsettiği gibi e, sevgili kardeşim kapıda e, başkanım dedi, burası bizim evimiz ya dedi, biz dedi herkesi biz karşılıyoruz dedi, sağ olsun. Evet, o gün de aynısını söyledik. Kendilerinin burada e, kayıtlı e, birçok firması var. Arkadaşlarımıza da burası sizin eviniz, siz öncelikle kendi evinizi yapıyorsunuz dedik. Onlar da bizi kırmadılar e, ve yüzde elli e, hiç kırım olmadan teklifi kabul ettiler. E, kendileri de bana şöyle ifade ettiler. Müşterek yapı olarak Düzce'ye e, bir kazanım kazandıracağız. Bu binayı da Düzce ve Ticaret Odası'na yakışır şekilde onurumuzla, gururumuzla tamamlayacağız dediler. Kendilerinden Allah razı olsun. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah yollarını da açık etsin. Evet. E, aşağıda mı?
Sağ olsun. Kıymetli başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli basınımız.
Geliyorum. Tamam. Bekletin aşağıda, geliyorum.
Tabii başkanımın ve sizlerin teveccühünden dolayı bize teşekkür ediyoruz.
Bu, bunu, bunu da yere ayarlayalım ama Emniyet Müdürü'ne.
Güzel Düzce'mizin kıymetli iş adamlarını temsil eden odamızın bu yeni döneminin vizyonunu temsili olan bu binayı yapmak da bize nasip olacak inşallah.
Yere ayarlayalım. Çiçek falan.
Alnımızın akıyla inşallah bu binayı yapar. Tez zamanda yönetimin sonraki toplantılarını orada yapmasına da katkı sağlamış oluruz.
İnşallah. Her sayfaya mı imzalıyoruz?
Her sayfası paraf başkanım. En arkaya da imza olacak.
Evet, imzalıyoruz. Allah Düzce'mize, az önce dediğim gibi ülkemize, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'na, he, evet, komisyon üyelerimiz İhsan, İshak Şengüloğlu, Ahmet Emin Şen, Metin Şişman, Emre Durmazoğlu. Şunu da son olarak söylemek istiyorum. Yani e, ben iki dönemdir meclisteyim, üçüncü dönemim. Her dönemde bu konuşuldu ama bir türlü gerçekleşmedi. E, bu komisyon gerçekten çok çalıştı. Gece gündüz çalıştı. Hatta beni bir gün davet ettiler, başkanım bir gel de bir bak dediler. Ben sıkıldım yani. Hani boyuna bir şeyler, çizimler falan filan. Onun için çok önemli. Arkadaşlarımıza canı yürekten teşekkür ediyorum. Bütün komisyondaki arkadaşlarıma. Bana tebrikler geliyor bu ihaleden sonra. Ben de açıkça şunu söylüyorum. Bu Düzce Ticaret Odası Meclisi'nin İnşaat Komisyonu'nun e, tüm arkadaşlarımın başarısıdır. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Hepinizin adına imzayı atıyorum. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Siz de böyle her sayfasını
Her yer.
Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, arkadaşlarım. Bugün bildiğiniz gibi bizim için çok önemli, Türkiye için çok önemli, bizim için de ayrıca çok önemli bir gün. Ee, Türkiye'nin yüzüncü yılı e, hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum. Ayrıca e, uzun yıllardır özlenen, istenen, beklenen e, binamızı, Ticaret Odası'nın yönetim e, binasını e, imzalarını atmak nasip oldu. Bugün yetkili arkadaşlarımız da, inşaat şirketi arkadaşlarımız da burada. Onlara da teşekkür ediyorum. Böyle anlamlı bir günde e, yanımızda olduğunuz için de Sayın Müdürüme teşekkür ediyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.